Merhaba arkadaşlar, Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere hiçbir yerde görmediğiniz bir tarifle geliyorum. Kıymalı açma ya da börekte diyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, açalım gösterelim. Bakın kat kat. Bakın arkadaşlar, bu harika böreğin yapımına geçelim isterseniz. Hamurumuz için 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 1 adet yumurta, yarım paket yaş maya ilave edip hepsini karıştıralım. Unumuzu ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Yumuşak bir kıvam oldu. Bakın, ele yapışmayan bir hamur oldu. Bu şekilde üstünü bir streçle kapatıp mayalanmaya bırakalım. Tavamıza 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyduk. Tavamızı kızdırdık. Şimdi içerisine 1 adet soğanı ilave edip kavuralım. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi içerisine 250 gram kıymamızı ilave edip kıymamızı da kavuralım. Kıymamız kavruldu. Şimdi içerisine ince ince doğradığımız yeşil biberlerimizi ilave edelim. Biberleri de şöyle karıştıralım. İçerisine 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve tuz ilave edip hepsini karıştırıp 5 dakika daha pişirip altını kapatalım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Hamurumuzu tezgahımıza alalım.
Kabımızı da temizleyelim. Hamurumuzun havasını bu şekilde alalım. Hamurumuzu 5 parçaya bölelim. Her bir parçamızı da 5 eşit parçaya bölelim. Bu şekilde hamurlarımızı yapalım. Arkadaşlar 25 adet beze çıkardık. Şimdi hamurlarımızı açalım. Bezemizi tezgahımıza aldık. Biraz un serptik arkadaşlar. Bezemizi bu şekilde servis tabağı büyüklüğüne gelene kadar açalım. Hamurumuzu arkadaşlar şöyle göstereyim. Servis tabağı büyüklüğünde açtık. Şimdi hamurumuzu 50 gram erittiğimiz tereyağı ve 1 çay bardağı sıvı yağla beraber karıştırıp hamurumuza dökelim. Bu şekilde döküp fırça yardımıyla sürelim yağımızı. Birinci hamurumuz bu. Şimdi ikinci hamurumuzu açalım üzerine. Tekrar üzerine yağ dökelim. Fırça yardımıyla her tarafına yayalım. Üçüncü hamurumuzu açalım. 5 adet börek ya da kete de diyebilirsiniz, çörek de diyebilirsiniz, açma da diyebilirsiniz. Çıkaracağız arkadaşlar. Hepsinde de, her birinde de 5 adet açtığımız bezeleri kullanacağız. Dördüncü bezemizi açalım. Dördüncü yufkamızı da serdikten sonra arkadaşlar şimdi kıymalı iç harcımızdan ilave edelim.
Bu katına yağ dökmemize gerek yok. Zaten iç harcımız yağlı olduğu için arzu ederseniz de dökebilirsiniz de. Şimdi üzerine 5. yufkamızı serelim. Ve kenarlarını bu şekilde bastıralım biraz. Buraya da çok az bir şekilde yağ sürelim. Çok lezzetli bir börek oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ara öğünlerinizde, ana öğünlerinizde bile yenilebilecek bir tarif. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bıçakla kesiyoruz. Bu şekilde kesip bu tarafından kıvırıyoruz. Kıvırıp tarafını bu şekilde tutturalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi öbür yaptığımızın yanına koyalım. Üzerinde bir streçle kapatalım, kurumasınlar. Hamurumuzu yaptığımız hamuru masamıza aldık arkadaşlar. Şimdi üzerinden bu şekilde bastıralım. Bu şekilde bastırarak hamurumuzu yavaş yavaş açalım. Merdane yardımıyla da hafifçe üzerinden bu şekilde yapabiliriz. Bu kadar yeter arkadaşlar. Tepsimizi alalım. Hamurlarımızın üzeri için 2 adet yumurta sarımız ve 1 yemek kaşığı sütümüzü karıştırıp hamurlarımızın üzerine sürelim.
Ve 180 derecede hamurlarımızı pişirelim. Kıymalı açmalarımız nar gibi kızardılar arkadaşlar. Yapımı çok kolay, yemesi lezzetli. Ara öğünleriniz için ya da akşam yemekleriniz için mükemmel bir tarif arkadaşlar. Bakın çıtır çıtır çok gevrek bir hamurumuz oldu. Açalım bakalım içini. Bakın arkadaşlar. Şöyle bunu da açayım isterseniz. Bakın kat kat tel tel ayrılan kıymalı açma tarifini denemenizi gerçekten istiyorum. Yemesi çok lezzetli. Yapımı çok kolay. Bakın arkadaşlar. Harika bir tarif. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.